Türkiye Hentbol Federasyonu Spor Salonu'nda karşılaşmaya Konyaaltı Belediyesi başlıyor. İki takıma da başarılar Sıla'yla gelişiyor. Konyaaltı Belediyesi hücumu, evet, topu kontrol etti. Sıla ile birlikte Simone Böhme ve ilk hücum Konyaaltı Belediyesi'nden. Yasemin Şahin. Sağ tarafa pas. Sonya Premovic. Monika. Monika yükleniyor. Premovic. Şut ve gol. İlk gol Yasemin'den geliyor. Danila. Danila'nın hücumu, topu bıraktı, şut ve top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Karşılıklı birer gol Mona Şebba. yedi metre atışı kararı geldi. Top ağlara gitti ama kale sahası içerisinde yapılan hareket top ağlara gitmeden önce yedi metre atışını işaret etti hakemler. Atışı kullanmak üzere Danila. Sevilay İmamoğlu Özal dikkatli. Danila ve go- gol oluyor. Danila durumu bir bir yaptı yedi metre atışından. Serpil. Serpil İskenderoğlu. Kübra ve gol oldu. Kübra Sarıkaya. Serpil içeriye pas. Şut ve gol. Bu kez de Nurceren. Nurceren arka arkaya goller Kastamonu Belediye Gençlik Spor Kulübü'nden. Serpil İskenderoğlu. Şut ve gol. Monika. Hemen karşılık verdi Monika ile Konyaaltı Belediyespor. on dört on üç. Da Silva iki dakika cezası. Ortada Mona var. Mona Şebbah. Mona yükleniyor. Şut ve gol. Mükemmel bir hücum. Ceren Demirçelen. İlk kez eli boş dönüyor. Angolalı handbolcu uzun top. Kale boş ve gol. Gol Sevilay İmamoğlu Öcal. Top alan Alona. Yasemin'in pası. Monika ve gol. Monika üçüncü golü. Yüzüne darbe alıyor. Monika hemen sağlık görevlilerini sahaya çağırıyor Mehtap Şimşek. Şebba çabuk hücum. Şebbah'ın pası. Azenade şut ve gol. Azenade sekizinci golü bu. Serpil, Betül. Serpil, Azenade. Azenade gol. on birinci golü Angolalı handbolcunun sevgili izleyiciler. Yasemin top ağlara gidiyor. Yasemin'in onuncu golü. otuz dört yirmi dokuz.
Topu alan Betül. Son otuz saniye. Şut ve gol. Şut ve gol. Gol Kübra'dan geliyor. Kübra Sarıkaya. Son saniyeler. Son bir atış Yezic ve maç bitiyor sevgili seyirciler. Sezonun ilk kupasını Kastamonu Belediye Gençlik Spor Kulübü alıyor. Kupa Kaptan Serpil İskenderoğlu'nda ve şampiyon Kastamonu Belediye Gençlik Spor Kulübü. Tebrik ediyoruz. Dördüncü kez Süper Kupayı kazanıyor Kastamonu Belediye Gençlik Spor Kulübü. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sezonundan sonra bu sezonda da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun Süper Kupası'nı da alıyor.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Haftaya Erkekler Süper Kupa maçında saat on dokuzda yine bu salonda olacağız. Kupa ve madalya töreni sona ermiştir.